Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra Zeynep her ne kadar Halil'le konuşup onunla anlaşamadığını, hatta bu evliliğin gerçek olmadığını her ne kadar ailesine söylemek istese de Halil buna izin vermeyecek. Çünkü bunu gerçeği ailesine söylerse Zeynep'in konaktan gideceğini bilecek. Ve her ne kadar Zeynep'le konuşup istediğini yapabileceğini söylese de sonradan Zeynep konuşmak üzereyken son anda araya girip Zeynep'in hamile olduğunu bütün aileye söyleyecek. Ve Zeynep'in ailesi bunu duyduktan sonra çok mutlu olacak. Fakat Songül deliye dönecek. Çünkü Songül'ün tek amacı Halil ile Zeynep'i ayırmak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Fakat Songül ne yaparsa yapsın bu ikiliyi kolay kolay ayıramayacak. Ve yeni bölümlerde Halil artık Zeynep'e daha yakın olmaya başlayacak ve Zümrüt Hanım bu ikilinin bir çocuğu olacağını duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Ve Tülay artık konağa yerleşmek için Zeynep'ten izin isteyecek ve Zeynep de istemeyerek de olsa artık ailesini konağa yerleştirecek. Ve Songül, Tülay ve ailesinin konağa gelmesiyle artık kötülüklerine devam edecek. Ve Halil sonradan teyzesinin Zeynep'e zarar vermek istediğini gördükten sonra teyzesinin ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak. Çünkü yeğenine bile zarar verebilecek kişinin ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak. Ve Gülhan ile Tekin ise artık her zaman Halil ile Zeynep'in yanında olacak. Ve yeni bölümlerde her ne kadar Songül Zeynep'e kötülük yapmak istese de her zaman bu kez Gülhan'ı karşısında bulacak. Ve Gülhan artık teyzesiyle konuşup Zeynep'ten uzak durmasını isteyecek. Yoksa her zaman karşısında olacağını söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.